on sekiz yirmi dört Mart Ulusal Yaşlılar Haftası kapsamında sağlıklı başarılı yaşlanma ve bu konuda farkındalık oluşturabilmek amacıyla Sağlık Bakanlığımızca bu yılın teması depresyonu önemse, hayata gülümse olarak belirlenmiştir. Geriatrik depresyon altmış beş yaş ve üzeri bireylerde sık karşılaşılan ancak ne yazık ki çoğunlukla göz ardı edilebilen bir geriatrik sendromdur. Yaşlanma süreciyle birlikte gelen fiziksel ve sosyal değişiklikler depresyon riskini artırabilir. Bu dönemde kronik hastalıklar, sevdiklerini kaybetme, bağımlılık hissi, yalnızlık ve sosyal izolasyon ruhsal sağlığı derinden etkileyebilir. Ancak unutmamalıyız ki depresyon yaşlanmanın doğal bir parçası değildir. Geriatrik depresyonun belirtileri arasında sürekli üzüntü, enerji kaybı, uyku problemleri, iştah değişiklikleri, ilgisizlik ve yaşamdan keyif alamama sayılabilir. Bu belirtiler fark edildiğinde bir sağlık uzmanına başvurulması hayati önem taşır. Aile sağlığı merkezlerimiz ve sağlıklı hayat merkezlerimizde vatandaşlarımız ücretsiz bir şekilde hizmet alabilmektedir. altmış beş yaş üzeri bireylerin birinci basamak sağlık tesislerimizde aile hekimlerini ziyaret ederek genel ruh sağlığı değerlendirmelerini yaptırmaları ve gerekli görülürse üst merkeze yönlendirilmeleri önemlidir. Toplum olarak yaşlı bireylerin ruh sağlığına daha fazla önem vermeli, destek grupları oluşturmalı ve onların yaşam kalitesini artırmaya yönelik çözümler geliştirmeliyiz. Çünkü yaş almak, mutluluk ve huzurdan ödün vermek anlamına gelmez. Sevdiklerimize yalnız olmadıklarını hissettirmek, onların hayatına dokunmanın en anlamlı yollarından biridir. Bu dönemde amacımız yaşama yıllar katmak değil, yıllara yaşam katmaktır. Herkese esenlikler dilerim.